Son günü ulan bugün Kasım ayının. Saatte yirmi iki sıfır sekiz. Hani şu hiç ellerin titremeden başka biri var artık hayatımda. Seni istemiyorum diye attığın mesaj var ya. Onun yıl dönümü işte. Silmediğim mesajına bakıyorum. Bir de ağzına kadar dolu olan şu külle. Bu kaçıncı uykusuz geçen gece saymadım. Peki sen, peki sen benden sonra kaç kişinin elini tuttuğunu saydın mı ulan? Ellerin o mesajı atarken titrememişti. Başkasına dokunurken titredi mi hiç? Ya da dur, gitmiştin ya. Hoşça kaldın mı ulan? Neyse. Saat yirmi iki on bir. Ellerin diyorum lan. Buz tutmuştur şimdi.